Edirne'de şehir plancısı Namık Kemal Döleneken, asrın felaketi olarak adlandırılan depremin ardından sadece bir iki kesimin suçlandığına dikkat çekerek bu konuda toplum olarak hepimiz suçluyuz dedi. İnsanların ev alırken sağlamlığına dikkat etmediğine değinen Döleneken, usta kalitesi konusunda da ciddi sıkıntılar olduğunu söyledi.
Şu anda yapılan en kolay iş suçu bir ya da iki kesimin üzerine atıp herkesin vicdanını rahatlatması var. Kamuoyunda yaygın olan bu. Ne yazık ki bu kadar kolay içinden sıyrılabileceğimiz bir durum değil. Bu konuda toplum olarak hepimiz suçluyuz. Neden hepimiz suçluyuz? En sondan başlayayım. Yasa dışı diye adlandırılan, yani imar planına, ruhsata ve ruhsatın ekleri olan projelere uygun olmayan yapılar var. Bu yapıların yapılırken denetleyenler böyle olduğunu biliyor. Bunun hem kamuda denetleyenler biliyor bunu, hem de e, denetim şirketlerindekiler biliyorlar. Müteahhit zaten biliyor yaptığı işi. Ancak satın alanlar da böyle bir yapı satın aldığını biliyorlar. Bilmemeleri mümkün değil çünkü böyle bir yapıyı alırken yapı kullanma izni olmaksızın alıyorlar. Onu da zaten çok kolay fark ediyorlar. Herkesin ödediği su, elektrik paralarının çok daha fazlasını ödüyorlar. Şantiye suyu, şantiye elektriği parası ödüyorlar. Milyonlarca liraya daire alırken insanlar hiçbir zaman için bir teknik elemana kendileri bir miktar ödeme yapıp inceletmeyi düşünmüyorlar. İnceletmiyorlar. Bir teknik elemanla on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin lira verseler üç beş milyon içinde çok küçük bir para, belki de o bir yapının sağlam olup olmadığı ile ilgili ciddi bir bilgileri olur. Halbuki neye bakıyoruz? Çok konuşulan konu yine. Bakıyoruz mutfak güzel mi? Banyonun şekli iyi mi? Salonun bakış açısı iyi mi? Cephesi nasıl? Bunları inceliyoruz alırken yerdeki parkelere bakıyoruz ama ne yazık ki asla ve asla yapının sağlamlığı ile ilgili çok fazla inceleme yapmıyoruz. Şehir plancılarının sorumluluğu var. Çünkü planlamada, planlama kararlarında yapılmaması gereken büyüklükte yapıları ya da yer seçimi olarak doğru olmayan yer seçimlerini talepler, kentteki inşaat sektörünün talepleri ya da belediyelerin ona bağlı olarak talepleri doğrultusunda itiraz etmeksizin, hatta büyük bir hevesle yapan birçok arkadaşımız var ne yazık ki. E bunun sonucu olarak da yapıların e, daha başlangıçta belki de hiç yapılmaması gereken noktalarda, belki de gerektiğinden daha büyük yapıldığında görüyoruz. Ama sıkıntı sadece mimarlar, mühendisler, müteahhitler, e, şehir plancıları değil, e, bu yapıları yapan ustaların kalitesi konusunda da ciddi sıkıntı var. Çok ciddi çalışan meslektaşlarımız var biliyorum, mimarlar, müteahhitler var. E, Onlar da her gün için aynı şikayette bulunuyorlar. Biz bu Yüksek vasıflı binaları yapabilmek için yeterli teknik elemana, ustaya, kalfaya sahip değiliz. Ne yazık ki bulamıyoruz diyorlar. Özellikle Edirne'de bu tabii biraz daha büyük bir sorun. E, teknik elemanların da vasfı konusunda, özellikle uygulamadaki usta ve kalfa konusunda da sıkıntı var. Öyle olunca e, müteahhitlik zaten çok kolay müteahhitleri suçlamak. Çünkü hakikaten e, özellikle yapsat müteahhitliğinde ciddi bir belge söz konusu değil. E, bunu e, herkes Türkiye'de e, müteahhitlik e, yapıyor. E, hala da bu sürüyor, ufak tefek düzenlemeler olsa bile. E, onlar da sonuçta e, suçlamak kolay, suçluyoruz da. Hakikaten hataları da var. Ama e, bu hatalarının tabii ki tek başına yapmadıkları, işlemedikleri bir suç varsa tek başına işlemediklerini de bilmek lazım. Yani örneğin kooperatifçilik de bir şekilde müteahhitlik gibi gelişiyor Türkiye'de. yüz tane konut yapacaklar. Bu yüz tane konutu işte birer milyona mal etseler yüz milyonluk bir yatırım yapacaklar. yüz milyon paranız olsa başına kaç para maaşlı bir adam koyarsınız diye soruyorum. Herhalde diyorlar çok iyi bir birisiyle yönettiririm yüz milyonluk bir param olsa yatırım yapsam. Ama yüz milyonluk yatırım olan bir kooperatifi rahatlıkla üç beş bin lira verip denetletmeye çalışıyorlar teknik elemanlara. E, o da açıkçası üç beş bin liralık denetim yapacak teknik eleman da buluyorlar ne yazık ki. Esas sorun burada belki. Bunların hiçbirisi tek başına sorunu çözmüyor. E, bu sonuçta bir sistem sorunu. Türkiye'de bir sistem var. İnşaat sektöründen beslenen bir sistem. Bu sistem siyasette besliyor. Bunu çözmediğimiz sürece bu ahlaki söküntüyü de önlememiz mümkün değil. O yüzden suç ortağıyız. Bu suç ortaklığını kabul edelim ve o yüzden de hep birlikte çözüm arayacaksak kenara çekilmeden yan yana gelelim ve birlikte çözüm arayalım.